Sağ ol Fatih Tekrar.
Ee, yaklaşık saat iki iki buçuk civarında olan bir olay gerçekleşti. Biz de dükkanda bekliyorduk aynı şekilde burada. Ee, yaklaşık şurada bir tane bir aracımız mevcuttu. Ee, bu araç iki iki yirmi civarında yaklaşık bir taramalı tüfek, yani otomatik tabanca şeklinde bir tarandı. Birçok demir, yani kurşun izleri de yani dediğim gibi aynı şekilde orada. Ee, aksi takdirde bir tane de orada karşı binanın camına sirayet etti. Ee, nasıl oldu bilmiyoruz, hızlı oldu. Arabayla vurdular büyük ihtimalle. Ee, biz de arkada kendimizi can havliyle bir yere saklamak zorunda kaldık ve göremedik. Ee, sonra polisler geldi. Sonra olay yeri inceleme. O şekilde neticelendirebilirim.
Kurşunlanan arabada kimse var mıydı o sırada?
Yok, şahsen bir tane kişi varmış galiba, öyle diyorlar. Ee, kameradan görünce büyük ihtimalle aşağı doğru kaçmış galiba diyorlar. Ee, ne değil ne değildir şahsen biz de bilmiyoruz.
Peki araba e, bu mahallenin arabası mı biliyor musunuz?
Mahalle arabanın arabası mı şahsen bilmiyorum. Genelde burada birçok arabalar bulunduruyorlar. Ee, ben de buranın bakkalı olduğum için o yüzden söylüyorum. Herkes kendine göre bir araba alıp getiriyor. Bazen kiralık, bazen farklı olabilir. Ee, tam olarak biz de bilmiyoruz onun konunun ne olduğunu.
Tamam. Tamam, geçmiş olsun. Soy isim neydi Fatih?
Teşekkür ederim. Koç.
Koç. Sağ olasın.
Rica ederim.